Askerlerimizi şehit edenler Kılıçdaroğlu'nun yanındadır. Polislerimizin şehit olmasına neden olan alçaklar altılı masanın yeni ve resmi 7. ortağıdır. Yavrularımızı yetim bırakan katiller CHP ile İYİ Parti ile yanak yana vermişler, Türkiye'ye pusu kurmuşlardır. Kandil'e yuvalanan teröristler her gün CHP'ye, İYİ Parti'ye destek açıklaması yapmaktadır. Bugüne kadar CHP'li bir yönetici çıkıp da buna tepki göstermemiştir. Nevşehir'de duygu sömürüsü yapan, yalandan gözyaşları döken, işi gücü fitne fesat çıkartmak olan İYİ Parti Başkanı'ndan hiçbir itiraz da duyulmamıştır. CHP'ye oy veren kardeşlerim, böyle bir akıl ve vicdan tutulmasına inanıyorum ki onay vermeyeceklerdir. İYİ Parti'ye oy veren kardeşlerim, böylesi bir teslimiyet ve ürkekliğe ümit ediyorum ki itibar etmeyeceklerdir. HDP'nin bir eş başkanı geçen hafta Aydın'da konuşmuş. Bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy da Yeşil Sol Parti'ye istemiş. Terörist arkadaşlarının serbest kalması için bu rezil talebi dillendirmiş. Hadi HDP ile ortaklıkları yoktu. Hani HDP ile beraber yürümüyorlardı. Bunlar yalancıdır. Bunlar namerttir. Bunlar güvensizdir. HDP'ye, CHP'ye ve İYİ Parti odur. Yeşil Sol Parti demek CHP ve İYİ Parti demektir. PKK hepsini birden kafese almıştır. Uyarıyorum Kemal Kılıçdaroğlu'na, verilecek her oy Kandil'e gidecek. Dikkatinizi çekiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na verilecek her oy saldırı, suikast ve kanlı eylemlere hizmet edecek. Önemli altını çiziyorum. CHP'ye ve İYİ Parti'ye verilecek her oy Türkiye'nin önünü kesecek, Türk milletinin tarihi yürüyüşünü sekteye uğratacaktır. Aydın bu vebale ortak olamaz, olmamalı. Aydın PKK'nın bölgesine saklanan, FETÖ'nün maskesini takan Kılıçdaroğlu'na olur vermez, veremez. Hiç kuşku yok ki Zillet İttifakı terör örgütleriyle aynı karede, aynı hizada, aynı gayededir. Küresel emperyalizmin Zillet İttifakı'nı ele geçirmiştir.
Yeminli Türkiye düşmanları umudunu zillet ittifakına bağlamıştır. Aydın bu yürek yaralayıcı siyaset anlayışına nasıl tahammül edecektir? Aydın bu tavizkar zillet zihniyetine nasıl sabır gösterecektir? Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu terörist Demirtaş'ı serbest bırakacağım dedi mi? Dedi. Bu teröriste şeref madalyası takacağım dedi mi? Dedi. YPK'nın vatanını koruyan örgüttür dedi mi? Dedi. Irak ve Suriye tezkerelerine HDP ile birlikte hayır dedi mi? Dedi. Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım ediyor dediler mi? Bunu da dediler. Türk milleti böylesi bir bölücü işbirliğini affetmeyecek. 14 Mayıs'ta bunun hesabını Kılıçdaroğlu'ndan, zillet partilerinden birer birer soracak, burunlarından fitil fitil getirecektir. Terörist Demirtaş, İmralı canisinin heykelini dikeceklerini söylüyordu. 6-8 Ekim olaylarında 51 kişinin ölümünü azmettirmişti. Haine merhamet, mazluma ihanettir. Teröriste acımak, milli birlik ve kardeşliğimizi yok saymaktır. Şerefin tavizi olmaz, namusun tavizi olmaz. Bunlarla mündemiç vatanın tavizi olmaz, milletin tavizi olmaz. Devletin teslim olması diye bir şey söz konusu olamaz. 5 kuruşa vatan satan, 3 kuruşa köle, 1 dolara da hain olur. Nefsine yenilen iki dünyasını da kaybeder. Bugüne kadar Türk milleti köleliği, zilleti, hezimeti, meskenati, teslimiyeti, istila heveslerini elinin tersiyle itmiş, her defasında kafasını ezmiştir.